Merhaba arkadaşlar, HusoGGamer tekrar oyun başında. Bugün yanımızda Eren var. Eren el salla. Tamam Eren, sağ ol. Çok güzel el salladın. Arkadaşlar bu bir tanıtım videosu olacak. Çünkü en sonki videomuzda iki tane tarla vardı. <laughs> Bir mob trap vardı, başka bir şey yoktu. Bayağı ilerlettik. Size de nasıl yapılımı öğreteceğiz. Daldık oyuna, hiç dinlemedik, işte oldu. Hemen tanıtalım. Es, yine mob trap var. Ama mob trap'i değiştirdik. Aldık bunu böyle yaptık. Bu sayede çok iyi level kasıyoruz. Böyle vuruyoruz. Bakın leveller çat çut geliyor. Mesela benim elimdeki taş kılıç. O kadar zenginiz. otuz level bastım ben buna. Kırılmazlık güç verdi. Kırılmıyor hayvan. Normalde şu an çoktan kırılması gerek. Taş kılıç hemen gider. İşte böyle bakın şuraya geçiyoruz. Böyle bekliyoruz. Sol tık, sola abanıyoruz. Oluyor.
Koruma iki, pardon, koruma üç, kırılmazlık üç, altın zırh var.
Eren senin zırhın ne yapıyor bir de? Eren koymuşum bir de adını.
Ne? Ha evet. Eski zırhım.
Eski zırhım diye. Dia seti atıyor ya. Ne iyi bir taraf olma bu.
Evet, bir milyon param var.
Bu da çok. Tabi bunda bir milyon var. Bende kaç var? Ben fakirim. Oo, az. Bende seksen üç K varmış. Kaktüsleri sattım doğru. Burada çöp kutumuz var. Çok şık bir. Ben burayı yaptım. Şuraya T N T koydum. Bunu patlatmayı denedim. Ama bu serverda T N T ve ateş ve benzeri şeyler çalışmıyor.
Bak paralı.
Ana burada civcivler var. Benim attım. Şuradan atmıştım. Civciv. Civciv civ. Burada fabrika var. Buradan yakıyoruz işte. Anlattım zaten videolarda. Gel en güzelini gösterelim. Kaktüs farmı. Daha bunlara bakmayın. Bakmayın bunlara da. Oğlum video çok şekil olacak. Çünkü ilk en sonki videoda iki tane tarla vardı. Bir mob trap vardı. Başka bir şey yok. İşte kaktüs farmı yapımı kolay. Zaten çoğunu Eren yaptı. Ben sadece bir kat yaptım. İşte şuralara şey koyuyor. Ko-, su kovasıyla yapıyorsunuz. Şuraya da öyle. Böyle şuradan akım yaptık. Düşen kaktüsler düşüyor. Nasıl yapılacağını da göstereyim. Altına herhangi bir blok. Üstüne koy, üstüne kaktüs. Hemen ortasına da çit. Çit olunca kaktüsler bir blok büyüdüğünde direkt düşüyor zaten. Eren çek. Şurada büyü, bakın. Büyür mü ki? Şimdi büyür mü?
Ben olacağını sanmam.
Ha düştü.
İşte büyüyor. Bunlar bir blok büyüdüğünde şu blok yüzünden kırılıyor. Yani anladınız demeye gerek yok. Burada da güzelim bir tarlamız var. Keşke bu tarlayı videodan önce ekeydik.
Aynen. Aynen.
Sen o tarlayı ayarlaya koyuversene. Ben tanıta koyayım.
Tamam.
Burada da buzdolabımız var. İçine yemek koyduk. Tabii çok özel bir şey daha yap. Böyle istediğinizi koyarsınız. İçine ok koydum ben ama ok atmıyor. E, büf, büftek atıyor. Burada chest yerimiz. İşte enchant. Burada inekçiklerimiz var. Size Eren'in bulduğu bir gizem göstereceğim. Göstereyim mi Eren gizemi?
Göster. Göster.
Çok güzel bir gizem. Bakın. Ya çoğunuz bilmiyordur. Ben de Eren göstermese ben de bilmeyecektim. Bak.
He, onu mu? He, onu mu? Tamam.
Bakın. Şimdi ineğe elimde süt var. Vuruyorsunuz, inek yavru oluyor. Hop çat. Böyle inekleri genç, inekler için gençleştirme iksiri. Oh yeah. Küçülüyor böyle. İnecikler, inecikler. İnecikler oldu buzağcıklar. Çok kötü bir şey dedi. İşte bu böyle su akımıyla gelemesinler diye. Koyayım bunu. Rastgele koy. Burada güzel kılıçlarımız var. Şey nerede o? Bakın. Bununla alevden çehreyle kesince direkt biftek geldiği için biz böyle yapıyoruz değil mi?
Evet.
Bu da Ömer yaptı bunu. Niye yaptı ben de bilmiyorum. Yaptı işte. Ama güzel. Otomatik. Çok gerekli. Burada ise çok güzel bir sistem. Sistemlerin kralı. Tavuklara yumurta sıçtırıyoruz. Yani ne var? Kibarca söylemek çok zor. Yani normali tavuklara yumurta sıçtırma makinesi. Tavukları burada spawnladık. Şey, dalga sayesinde tavuklar burada. Hepsinin altında huni var. Görüyorsunuz hunilerle. Aslında yapmaya gerek yok. Gösterince herkes anlar. Huniler var. Huniler birbirine bağlı. Bu chest'e bağlı hepsi. Bakın geliyor böyle. Tavuklar cırt cırt sıçıyor. İşte güzel. Burada tavuklarımız bol. İleride çok güzel şeyler yapacağız. Yumurta savaşlarından tut kar savaşları. <laughs> Pek fark yok ama. İşte burada inekler. Şurada da tavuk farmı. Yani pek bir şey yapmadık yani. Az bir şey yaptık. İşte Eren çiftliği yapmış. Çok güzel olmuş.
Bunu hemen bir kemik tozu basalım o yemek. Bu tanıtım videosuydu. Bundan hemen beş dakika sonra yeni bir video gelebilir. Cidden hemen beş dakika sonra atacağım. Bakın böyle bunları büyütüyoruz, büyütüyoruz. Bu sistem, burada bir tane lever, şalterimiz var. Şalterli kız, kızıl taşlarla böyle geliyor. Bu da kızıl taş meşalesi böyle yanıyor. Bunlar normal meşale, onları atlayın. Böyle burada yenileyici oluyor. Bunu açınca hepsi gidiyor. Bas bakalım. Dur. Şimdilik küçüğünden gösterelim. İleride size büyük büyük göstereceğiz. İleride artık markete gittiğimizde bile bölüm çekeceğiz. Tuvalet her yere gidince bitti. Tamam. Eren çek.
Aç.
Böyle açıyor. Su sayesinde hepsi. Şu, şurada da küçük akıntı var. Akıntıyla böyle. Tüm sistemler akıntıya bağlı lan nerede?
Evet.
Akıntıyla bu huniyle chest'e geliyor. Yumurta.
Bunu yaparken fazla paramız yoktu.
O yüzden bir tane, aldık, Ben de böyle yaptım.
O yüzden bir tane huni aldık, alabildik. Ben de böyle yaptım.
Olsun ya, böyle daha iyi. Boş boşuna masraf. Huni'nin tanesi sen ne kadar biliyor musun? on bir K.
Hayır dört.
Hayır dört K. dört bin.
Nasıl? İşte pahalı, işte pahalı. Pahalı bay.
Bir milyon paramız var.
Senin var, benim yok. İşte bu da küçük bir sistem. Bunu yapmak çok uzun olur, ömür olur. Versene bir tohum.
Gösterelim mi?
Ha, bir şey olmaz. Çok güzel bir sistem. Müthiş bir sistem. Yani herkese tavsiye edilir. Siz koyuyorsunuz. Arkasına bu çok, bunları yapın. Böyle işte anlatmayacağım. Yenileyiciler kızıl taşlarla böyle yapın. Koyduğunuz an şunun içine şey kemik tozu koyduğunuz an büyüyor. Serverda lag var. yirmi kere kırıyor bazen. Hemen bakın büyüyor hemen. Çok iyi bir makine. Mesela yirmi kişi hep birlikte bir tarla yapın. Aynı anda kırarsın. Maşallah hemen büyüyor. Bunu kırma cihazı yok maalesef. O olmuyor. Böyle çok iyi. Bunları koyarsınız. Suyu aç, mesela üstünün hepsinde olur. Koyarsınız büyür, hemen suyla atarsınız. Ek yap falan çok hızlı olur. Ama çok masraflı. Bir de yapımı da o kadar kolay değil. Çünkü hepsini birleştirmek falan. Yolu nereden yapacaksın? İşte ama çok güzel. Her şeyi anlattık. Şu uçak.
Gel uçağı tanıtalım. <laughs>
Tamam. Bir dakika şimdi.
Aslında bu uçak değildi. İlk amacı uçak değildi. Kartoplarım. İlk amacı uçak değildi bunun. Kır alttakini. Yanlış yere kırdık. Şu <laughs> yanlış yere kırdık. Tamam kıralım. Ben de alttakini. İşte bu aslında böyle küçük, ben kendime gizli mekan yapıyordum. Ama bu kadar büyük olunca her yerden <laughs> gözüküyor. Eren şurada hayvanlarla ilgileniyordu. Ben çaktırmadan yapmaya çalışıyordum ama her türlü gözükülür. İşte. Sonra bir baktım böyle. Kanadı olsa aynı uçak olacak dedim. Uçak oldu. Evet. Yani ne diyeyim. Sistem bu kadar. Artık daha çok sistem yapacağız değil mi Eren? Kafa.
Bulursak yaparız. <laughs> Ben bulamadım başka. Ama yaparız ya.
Yok, daha yapılmamış sistemlerimiz var. Bayağı. Bir sürü var. Artık yani güle güle deme bak. <laughs> Gel kanki yanıma. Gel. Gel lan yanıma. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz... Ne yapıyorsun oğlum orada? Heh, tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.